Kapıyı açtık, on on bir tane polis, on on beş tane hambal, bir tane icra memuresi bayan arkadaş, iki tane de karşı tarafın avukatının vekilleri, avukat değilmiş ama avukat yardımcısıymış. Acil boşaltacaksınız, özel eşyalarınızı alın çıkın dedi. Karşı tarafın avukatını aradık. Dedik bari on iki saat süre verdi, hani çoluk çocuk rezil olmayak diye süre de vermediler. Yasal olarak hiçbir şey yapma, her şey kesinleşmiş. Bu biz evi tutarken bize mecbur kılıyorlar, bu tahliye taahhütnamesi diye bir e, mevzu var. Ona istinaden E-Devlet'ten de ihbar göndermişler. Biz hiç tabii dikkat etmedik o tür şeylere. E, son karar kesilmiş. E, İcra memuresi de ben görevimi yapacağım dedi. Akşam da burada kaldık eş, çoluk çocuk eşyalar çalınmasın diye. Yana döne ev arıyorum ama bu Antalya'da yani zaten ilanları Rusça vermeye başlamışlar üstadım. Türkçe ilan yok. Bu Antalya'nın köylerine falan o taraflara bakacağız. Olmazsa memlekete döneceğiz. on bin liradan aşağı yok. Ama on bin lira bütçemizi aşıyor ama sokakta da kalacak halimiz yok. Yarı depremde de sayılırız aslında biz. on bin lira iki artı bir bakıyoruz ama yani benim üniversite okuyan kızım var. Keza yanında bir tane depremzede Adana'dan evleri yıkılmış. O kız da bizde kalıyordu uzaktan eğitim, internet var diye. Yetişkin oğlum var. Bu sene üniversite sınavına girecek. Onun eğitimleri. Ya evi ama geçtik artık da çocukların eğitimi. Onları kurtarmak istiyoruz. Bizim için çok önemli değil evde ama artık eşya falan da. Zaten eşyalarımızın çoğu rezil oldu.